Herkese selam arkadaşlar. Bugün geldik. Neredeyiz? Bugün Opera House'un hemen önündeyiz. Bugün Vivid Show'a bakacağım. Daha önce gelmedim, görmedim. Sadece böyle Instagram'da e, takipçilerin attıklarına baktım. Bugün biz de görelim bakalım neymiş. Çünkü Haziran'ın on yedisinde bitiyor. O yüzden de bugün göstermek istiyorum. Hem en azından kayıt altına almak istiyorum. Bir şeyler içeceğiz. Çünkü şu anda herkes aynı şeyi yapıyor. Bir şeyler içip akşama hazırlık yapıyor. Hazırlık dediğimde işte kafalar hafif güzel olacak. Öyle izleyecekler. Şu an göstereyim ben size ee, manzarayı. Akşam burası büyük ihtimalle hınca hınç dolacak. Geç geç alttan geç oğlum. Videoda çıkma. Akşam burada büyük ihtimalle adım atacak yer olmayacak. Şu bölge şöyle. Hatta şurada akşamları book yapılıyor. Sırf burada şovu izlemek için burada drone'la şov yapıyor. Sürekli vize konusu, sürekli vize konusu, insan sıkılıyor bir zaman sonra. Abi ben nasıl gelirim, şunu şöyle yapsam. İnsan gerçekten sıkılıyor ama sizi de anlıyorum tabii ki. Buraya gelmek istiyorsunuz. Amacınız belki de bundan daha fazlası. Buradan başka bir yere gitmek istiyorsunuz ama e, bugün böyle bir gezinti diyelim, vlog diyelim. Siz ne derseniz deyin arkadaşlar. Ben şimdi biraz size göstereyim ortamları. Burada da insanlar bir şeyler yanına alıp merdivenlerde pinekliyorlar, akşam ediyorlar. Akşama hazırlık. Herkes zaten şu üst bölümde herhalde olur diye düşünüyorum. Direkt burada izlemek için. Ben de şimdi şu alt bölüme geçeceğim. Şuradan şöyle bir yürüyeyim bakalım. Neler var neler yok, bir şeyler yiyelim içelim. Şurayı görünce de şu taşlı olan bölümü Kadıköy'de olanlar, Üsküdar'da olanlar bilir, böyle burada o taşa oturup Kız Kulesi'ni izlerdik buraya. Şimdi gidiyoruz bakalım. Boş yer bulabilecek miyim? Bakacağız. Buraya kadar geldiklerine göre, şu bölmeye geldiklerine göre demek ki bayağı dolu içerisi. Olmadı bir yere tüneyeceğiz, bekleyeceğiz boşalmasını. Her taraf dolu şu anda. Devam edelim bakalım yürümeye.
Bakalım. Aşağıda sanki bulabilirim diye düşünüyorum ama şu amcanın yanına otursam da olur aslında aşağıda. Bayağı yürüdüm ama eee, yer bulamadım. Yani balkonun bir altı oluyor. Artık şov başladığında üste çıkarım. Biraz bir şeyler yiyeceğim. Hemen ben bir sipariş vereyim. Evet arkadaşlar, yerimi değiştirdim. Şuradaydım aşağıda. Burası boşalınca hemen zıpladım. Ee, farklı bir arkadaşlarla takılıyoruz şu anlık. Bakalım. Yeni yer biraz daha iyi. Tabii şunlar benim değil. Yanlış anlamayın. Şu anki ortam biraz daha iyi. Saat altı gibi başlayacak gösteri. Şu anda saatler beş. Büyük ihtimalle akşam şuralarda oturacaklar. Üst tarafta var. Artık tamamen akşam oldu. Yarım saat kaldı. Çok ufak da zaten. Şu an bunlar Vivid Show'un eseri. Çok sesli bir ortam. Yine mikrofon almadık tabii. Yine size ufak ufak ortamın görüntülerini atayım şöyle. Dünyanın her yerinde ufak çocuklar aynı. İkisi de almış telefonu önüne. Kız çocuğu da farklı işte bak, babasının yanında. Erkekler ile her zaman tepede, elinde telefon var. Kız usul usul babasının yanında. Aferin kız. Şov başladı. Saatlerimiz altı. Opera House'u renklendirdiler. Köprüye de hemen bir ışık yolladılar.
Şimdi olduğum yerden ayrıldım çünkü çok dolmaya başladı. Önüm falan kapandı. Yer değiştireceğim. Burası da böyle canlı müzik. Hatta şöyle göstereyim. Bunlar da Indian grup. Şöyle ışıklar varmış, bir bakalım. Ulan biz geldik, ışıklar söndü. İlk defa City'yi bu kadar yoğun görüyorum ya. İğne atsan yere düşmez arkadaşlar. Opera House'un oradaydım. Oradan dolaşarak karşıya geçtim. Buraya da bakalım dedik. Işıkların bolca olduğu bir yer işte. Buranın amacı bu. Bol ışık. Buralarda böyle akşam eşini alıp şöyle romantik bir ortam. Opera House'a bakıp hafiften şampanyanı, içkini yudumlayıp efendi gibi evine gitmelik mekanlar. Tabii önceden book yaparsanız ayakta kalmazsınız.
Gerçekten şu anda ışıl ışıl. Manzara güzel.
Sorry.
No worries. Hazır konusu gelmişken de söyleyeyim. Çıtır hasarlı bir araba var. Satılık. Çıtır. Şu anda Darling Harbour'dayım. Yüksek binalar arasında alt taraflar hep restoran. Şu karşımda köşede olan yer Somer Şef'in yeri. Anason diye geçiyor. Full çakılı. Yürüyüşümüze devam edelim. Bu hafta Long Weekend olarak geçiyor. Pazartesi günü normal tatil, yine kraliçe, kral gibi bir şeyler var. Ölüm mü, yıl dönümü gibi. Pazartesi günü de tatil. Totalde cumartesi, pazar, pazartesi. İnsanlar o yüzden hala dışarıda. Normalde bu saatlerde çok fazla yoğun olmaz. Bir de şovun da etkisi var tabii. Müziğin sesini duydum. Aklıma bir konu geldi. Eğlenceyi sevenler için. Eğer burada bir partiye ya da klaba, bara gidecekseniz arkadaşlar, e, kulübün ana sayfasına ya da Instagram sayfasına girin, bakın.
Çünkü ona göre giysi belirliyorlar. O gün ya casual ya e, siyah gömlek ya mavi. Herkesin aynı şekilde giyinmelerini istiyorlar ki böyle farklı farklı insanlar olmasın diye. Biri spor gelmiş, biri takım elbise gelmiş olmasın diye. Örnek veriyorum, cumartesi günü bir parti varsa bunun sayfasında belirliyor. Diyor ki o gün klasik giyinecek herkes ve o gün herkes siyah tonlara, kapalı renk tonları giyiyor. Böyle bir denge kuruyorlar.
And it bangs, bang, bang. Pulling this phone like it's only a pain. Ducking my shit cause this is what I'm on. But when he hit me, I'm not gonna respond. But I don't sleep enough without you.
Where my ladies at?
Enough without you.
Hey.
If you don't speak, does that mean we're through? Don't like sleep.
Yo, tell me what that boy is. What? That boy's up. Hey, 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 hey. That boy's up. Yeah, yeah, yeah.
Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmediyseniz beğenin. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.